Evet dostlar, tapudan sıra nasıl alınır onu göstereceğiz. Web tapu yazıyoruz Google'a. Şu ilk sıradaki linki basıyoruz. Daha sonra yukarıdaki bireysel kısımdan E-Devlet ile giriş deyip T C'mizi şuraya yazıyoruz. Yazdıktan sonra giriş yapıyoruz. Kimliğini doğrula diyor. Bizi başka bir sayfaya yönlendiriyor. Buradan aynı şekilde giriş yapıp web tapuya geçiyoruz. Başvuru yap, başvuru takip, bizi değerlendirin. Başvuru yap deyip ne üzerine başvuru yapacaksak şifremiz de geldi. Başvuru yap kısmından taşınmaz listesi, hmm, beyan işlemleri, başvuru yap. Evet, tapu işlemleri. İnternet biraz yavaş olduğu için şuradan seçiyoruz. Ne yapacağız? Tapuda satış yapacağız. İlerliyoruz. Sonra bu sayfa geliyor arkadaşlar. Kendi taşınmazlarım, noter vekaleti, yetki aldığım taşınmazlar. Buradan ileri diyoruz. Ee, nerede olduysa, şey taşınmaz neredeyse oradaki tapu müdürlüğüne ise gönder, yönlendiriyor. Farklı müdürlükte işlem yapmak istiyorsanız şunu seçiyorsunuz. Bizim farklı ilde, ilçede olmadığı için devam diyoruz. Buradaki soruları cevaplandırıyorsunuz. İşleme gidecek kişi sizden farklı birisi mi diyor. Hayır, ben gideceğim. Taraflardan birisi görme işitme engelli mi? Hayır. Hayır, tüm taraflarda engel bulunmuyor. İşlemin taraflarında okur yazar olmayan var mı? Hayır, tüm taraflar okur yazar. İşlemin taraflarında Türkçe bilmeyen var mı? Hayır, herkes Türkçe biliyor. Taşınmaz üzerinde varsa haciz, ipotek ve benzeri var mı diyor. Evet, bilgi sahibiyiz. Bilgi verdiniz mi diyor. Taşınmazın bağlı bulunduğu belediye emlak vergisi, vergi borcu var mı? Belediyeden kontrol ettim, borcu yok. Başvuran kişi burada çıkıyor. Gerçek kişi, taraf temsili seçimi bizzat, alıcı soyadı, alıcı cep telefonu numarası, alıcı T C kimlik numarası. Bunları girdikten sonra arkadaşlar onayla diyorsunuz. Şuradaki kısmı onayla deyip ileri diyorsunuz şuradaki e, butona. Bunu bastıktan sonra size hangi gün, hangi saat, hangi e, Öğleden önce mi öğleden sonra mı müsait müdürlük, tapu müdürlüğü, o bilgiler gelecek. Şimdi bizim herhangi bir satış olmadığı için bu kısımları dolduramadım. Daha sonra doldurduktan sonra, gününü seçtikten sonra, tarihi seçtikten sonra onay dediğinizde, onay verdiğinizde size mesaj geliyor. O mesaj da mesajla hareket ederek size yapmanız gerekenler söyleniyor. Bu şekilde tapudan sıra alabiliyorsunuz.